Ankara'da balık yenir mi? Bozkır'ın ortasında lezzetli balık bulmak mümkün mü? Ya da yemek. Aslında ben bunlara güler geçerdim yani eskiden. Yok derdim ya, olur mu? Bence değildi yani. Ta ki bu Ankara'da Trilye'ye geldik. Gittik, gördük, yedik ve diyorum ki evet, Ankara'da hakikaten şahane balık yemek mümkünmüş be abi.
Süreyya Bey çok tatlı bir adamsınız. Biz şimdi aslında biraz Enver sizin müşterinizmiş. Ondan sonra siz de tanıyorsunuz zaten. Enver Bey dolaştırıyor bizi. Biz biraz program janrımızın dışına çıktık, itiraf edeyim. Niye?
Öyle mi?
Biz böyle şaşal, burası şaşalı, sosyetik PowerPoint dedikleri, yani böyle güçlü insanların, varlıklı insanların, hani amiyane tabirle biraz sosyetik insanların geldiği bir restoran. Şık bir restoran, iddialı bir restoran. Biz genellikle böyle salaş, orta sınıf, herkese hitap eden yerlere gitmeye özen gösteriyoruz ama Enver, ben de ilk defa geliyorum ha buraya. Enver kardeşim o kadar ısrar etti ve dedi ki yani sen İstanbullusun, balığın kralı İstanbul'da değil Ankara'da dedi ki. Öyle bir geyik var abi, öyle olabilir mi ya?
Şimdi olmaz.
Balığın kralı burada olabilir mi abi?
Ee, olmaz. Sahildekilere haksızlık etmeyelim. Ama e, demin söylediğiniz konularla ilgili hemen bir saflama yapayım. E, burada sadece ekonomik gücü çok iyi olan insanlar değil. Bir öğretmen de e, doğum günü kutlayabiliyor.
Ha.
Ne? Seç, seçici olarak birkaç ürün seçebilir. E, çok aşırıya kaçmazsa, her şeyden yemezse, e, balığa girmezse gayet makul bizim fiyatımız. Asla yüksek kâr marjımız yok ama ham madde pahalı. E, kalkan balığı çok pahalıya mal oluyor. Atıyorum deniz evi öyle. Biz hep deniz balığı satıyoruz. O nedenle öyle bir imaj var ama aslında e, bize yakın olan restoranlarla aramızda da pek fazla fiyat farkı yok.
Hı.
O bir şehir efsanesi. Diğer şehir efsanesi en taze balığın Ankara'da yenmesi dediğiniz gibi.
Hı.
En taze balık Ankara'da değildir. En taze balık denize yakın olan yerlerdedir. Ama en lezzetli balık Ankara'da derseniz ona katılıyorum.
Hı.
Niye? Çünkü balığı denizden çıkar çıkmaz tüketmemek gerekir. altı saat en az balığın boyutuna göre, eline boyuna göre, ağırlığına göre. Örneğin küçük balıkları, hamsi gibi istavrit balıkları en az altı saat sonra yemek lazım.
Hı.
Niye? E, Lagosu on iki saat, yirmi dört saat sonra kalınlığına, büyüklüğüne göre. E, bazı balıkları bir gün bekletmek lazım.
Hı.
beş altı kilonun üzerinde olunca. Niye? Ölüm sertliği oluşuyor canlılarda.
Evet.
İnsanda da öyle. Pikniğe gittiniz, bir kuzu, kuzuyu kesip çevirdiniz dinlendirmeden.
Olmaz.
Olmuyor değil mi? Hemen lif.
Balıkta da mı olmuyor abi?
Balıkta da var. Balığın kas dokuları zayıf olmasına rağmen balıkta da aynı sıkıntı var.
Hı.
O e, ölüm sertliği balığa olan ihtimamı, balığın lezzetini düşürücü faktör.
Hmm.
O nedenle Ankara denizden dört beş saat uzakta.
Ha, o altı saate kadar geliyor zaten balık size.
Geliyor buraya, dinlenmiş oluyor.
Ya, o çok iyi oluyor.
Bir de e, bizim marinasyon usullerimiz var.
Hmm.
E, yirmi yirmi beş dakika e, zeytinyağının içine tane karabiber, defne yaprağı falan koyup bekletirseniz e, olağanüstü bir lezzet oluyor. O nedenle en taze balık değil de en lezzetli balık Ankara'da yenir desek sahildeki kasabalara haksızlık etmemiş oluruz.
Hmm. Haksızlık etme. Siz de çok enteresan bir tipsiniz. Ee, Süreyya Beyciğim, bir defa siz asker kökenlisiniz değil mi?
Evet, Genelkurmay Sosyal Hizmetler Başkanıydım ben bir zamanlar.
Evet ama e, bu işe gönüllüymüşsünüz anladığım kadarıyla.
Evet.
Böyle tatlı kitaplarınız var. Demin şu derginizi karıştırdım. İlginç bir yazarsınız. Bir sürü yazınız var. Böyle anekdotlarla falan neşeli bir tarzınız var. İlginç bir kişiliksiniz ya. Buradaki şeyler gibi bunlar da iyi. Sizin katkınız var mı efendim bunlarda? Yani bu inovasyonda, bu Ar-Ge'de.
Ee, bütün arkadaşların katkısı var. Tabii biz ekip olarak çalışıyoruz. Bizde ben sözcüğü pek kullanılmaz. Ee, üç yıl önce bir Ar-Ge laboratuvarı kurduk. Ee, sürekli yeni ürünler üretiyoruz.
Burada Ar-Ge laboratuvarınız var.
Tabii tabii.
Hadi canım.
Tabii tabii.
Aa.
Yanlış duymadınız abicim. Adam bildiğiniz balık restoranına Ar-Ge laboratuvarı kurmuş. Nasıl daha lezzetli balık pişiririm, nasıl bir farklılık ortaya koyarım diye araştırıyor, geliştiriyor. Bak ben bu işine hakim insana hayranım arkadaş. Ha ben yemeğe yerken ne araştırırım ne geliştiririm. Mantaliteme ters. Direktman yerim. Annem bana yemekle oynanmaz oğlum. Nimet bu, günah diye öğretti yani. Ben yemeği yerim. Gerisini sindirim sistemim ilgilenir. Ben karışmam. Herkes üstüne düşeni yapsın derim.
Bir leblebi tatlısı yaptık.
Hı.
Ateş tatlısı. Leblebi tosunlar.
Hı.
Eski bakan vardı. Ateş Amiklioğlu, Çorum.
Evet.
Çorum milletvekili o. Yıllardır bana her geldiğinde hediye getirir. Fakat hediyelerin yanında Çorumlu ya, iki, iki torba leblebi getiriyordu. Leblebiler altı yüz kiloya ulaştı bir ara. Ne yapalım ne edelim derken Ar-Ge laboratuvarında dedik tozunu yapalım. Küçükken yerdik ya şekerli. O geldi aklıma. İçine süt koyduk, tarçın koyduk, fıstık koyduk, kaynattık. Dondurmayla bağladık. Karamelle, e, çilekle servis yaptık. Olağanüstü, olağanüstü.
Güzel oldu mu?
Hemen patentini aldık tabii.
Ha.
<laughs>
Ay tadına bakalım onu ya, merak ettim.
Bu tabii şey, e, herhalde sizin de bana bir etkiniz oldu. Ben e, Genelkurmay'da sabah erken kalkardım arabamda. E, mutfağa giderdim.
Hı?
E, şoför ben oturur oturmaz sizin e, çalıştığınız radyo kanalını açardı bana.
Aa, yıllar önce.
Tabii yıllar önce hep enerji veriyordu bana. Tabii tabii.
Ay ne kadar tatlısınız.
<laughs> Çok ün, çok ünlü sanatçıyı siz meşhur ettiniz, ben biliyorum.
Ay çok sempatik.
İlk, ilk sesleri bulup keşfettiniz, çıkardınız.
Estağfurullah, çok teşekkür. Çok zarifsiniz, çok tatlısınız.
Tabii bir tanesi Ebru Gündeş bunlardan.
Çok teşekkür ederim.
Yani reklama girmezse söyleyeyim ama biz Ebru, onları hep sizin sayenizde tanıdık.
Sağ olun. Eyvallah.
İlk defa özel radyoya geçerken Türkiye e, karmaşa içindeydi. Kadir Çöpdemir bunu hakikaten e, Çok yumuşak bir şekilde lanse etti. Çok sevdirdiniz kendinizi.
Ay çok tatlı.
Yıllar sonra sizi ekranda gördük. E, çok mutlu olduk tabii.
Sağ olun. Sağ olun Süreyya Bey.
Yani enerjimde bizim payımız var birazcık.
Çok tatlısın. Çok teşekkür ederim. Peki mesela sizin müşteri profiliniz biraz tamam ama hassas da olması gereken bir profil. Çünkü içeride şeyleri gördüm. Arkadaşlar da şimdi çekerler. Hani buraya gelen devlet adamları geliyor size.
Tabii tabii.
İşte kor diplomatik geliyor. Hükümet erkanı geliyor. Ne bileyim dış ülkelerin temsilcileri geliyor. Yani tabii ki vatandaş da geliyor ama biraz hassas olması gereken insanlar da geliyor. E bunlar biraz nazlı kaprisli de olur. Ne, nasıl değerlendiriyorlar? Ne, ne diyorlar şeylerinizi?
Şimdi insanlar kaprisi e, beklentilerini bulamazsa yaparlar.
Hı.
Biz müşterilerin beklentilerinin ötesinde bir şeyler veriyoruz. Yani bir beklentiyle geliyor, ben diyor şu kadar hesap öderim, şunu yerim.
Hı.
İşte kalkan sabah yakılanmış kalkandır. Ne bileyim e, lakerda toliktir. E, avokadolu karidesin karidesi günlüktür.
Hı.
Bunlar zaten olan şeyler ama biz bir hamle daha ötesini veriyoruz. Mesela diyor en son e, alkol ve sigarayla aldıkları toksini vermek için bir metodumuz var. Geminin içinde limonlar geliyor. Oksijen tüpüyle beraber. E, oksijen veriyoruz.
Aa.
Limon bahçesini doğ <laughs> doğaçlıyoruz. Tabii e, birkaç dakika onu saf oksijeni çekince limon kokularıyla beraber hakikaten insan kendine geliyor. Yani
Allah Allah, ne enteresan sistem. Hadi tadalım yavaş yavaş ya.
tabii ki ahtapottan başlarsınız.
Tadalım efendim.
Nasıl istersiniz?
Olur, ahtapot çok severim.
Öyle mi?
Bayılırım.
Al Faruk'cum.
Bayılırım. Hı.
Bildiğin ahtapotun kolunu yiyorum arkadaş ya. Ah rahmetli pederim Sıtkı Bey. Ah ah ah. Yaşasa da görseydi şu oğlunun elegans halini. Şeker fabrikasından emekli Sıtkı'nın oğlu bulgur pilavıyla büyümüş Kadir. Amerikan Büyükelçisi'nin randevuyla geldiği mekana ben geldim deyip yekten giriyor ya. Bak ya. Ahtapot kolları, kalamarlar, efendim balık pastırmaları yiyor bu çocuk ya. Kimisi der ki hayattan alınmış bir rövanştır bu. Bence değil. Hayat benim rakibim değil ki rövanş alayım. Veren Allah kardeşim. Bizim aldığımız bir şey yok. Bu arada e, rahmetli Ahtapot da dumbbell mı çalışmış ne? Arnold Schwarzenegger'in kolu gibi kol varmış mübarekte ya. Bildiğin pazı yapmış la ahtapot. Nefis, nefis, nefis. Başka bir şey diyemem. Nefis. Şahane.
Şimdi hep inovasyon.
Hı.
Mesela bakın şu e, avokadolu karides. Çok özel bir sosu var.
Hı.
E, muhteşem bir sos. E, carpaccio. Çok hafif bunu pişiriyoruz.
Aa çok.
Tamamen çiğ değil.
Ahtapot carpaccio.
Ahtapot carpaccio.
Hı.
Bunda biraz inova, inovasyonumuz var. Karides var içinde. Hep dolma gibi yaparlar ya.
Hı.
Karidesli. Şeyde e, somonda mozzarella peyniri var.
Hı.
E, enginar da taze enginar. Üzerinde közlenmiş patlıcan var.
Hı.
Tabii. Oradaki duman kokusu, patlıcanın tadı.
Çok güzel bu.
Evet, o da yeni ürün.
Hı.
iki bin on dördün ürünleri onlar.
Çok güzel. Uskumru ha?
Uskumru'dan evet. Kol, kolyoz, evet.
Pate uskumru diyorum.
Kolyozdan da olabilir.
Hmm, çok güzel.
Yani temel tekniği öğrenmek lazım. Temel tekniği üzerinde geliştirebilirsiniz.
Çok başarılı.
İskenderun karidesi. E, emin olun dünyada İskenderun karidesinden lezzetli bir karides yoktur.
Bu.
Hakikaten evet.
Hmm.
E, çok büyükleri var bunların, tiger'ları.
Ha.
Uzak doğuda. Ama lezzet yok.
Tabii.
Bizim denizlerimizin e, doğası gereği lezzet çok fazla.
Hmm.
Neden fazla? Deniz suyu tuzlu, örneğin Saroz'da çok ideal. Deniz biraz soğuk. Balıklar yağlanıyor Karadeniz'de. Ege'ye gidiyorsunuz, Kaz Dağları'nın oksijeni, o soğuk suları inmiş aşağıya. İnanılmaz bir lezzet veriyor. Plankton çok fazla bizim. Ee, Karadeniz'de büyük nehirler var.
Hmm.
Akıyor onlar. Habire mama getiriyorlar.
Çok lezzetliymiş hakikaten.
Bunlar da lezzet veriyor işte.
Gördüğünüz gibi Süreyya Bey detaylara hakim. Deniz suyunun tuzluluk oranının balığın etinin lezzetine olan etkisini bilecek kadar konusunda yekta. Ben, ben bilmiyorum abi. Detaylar benim işim değil. Yani horoza sormuşlar tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan diye. Horoz da abi ben işimi yaparım gerisine karışmam demiş. Hani bizimkisi o hesap.
Vallahi tebrik ederim. Çok, o, o hepsi olağanüstüydü yani tattığım şeyler. Ellerinize kollarınıza sağlık.
İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız.
Sağ olun. Çok zarifsiniz.
Ee,
Çok zarifsiniz. Evet, itiraf edelim Süreyya Bey bütün zarafetine rağmen ya Ankara'da biraz böyle bir kalbur üstü, biraz böyle çizgi dışı kalbur üstü bir mekan ama hani gücü kuvveti yetenin hakikaten şu lezzetleri tatması lazım diye düşünüyorum ben samimiyetle. Çok güzel lakerler.
afiyet olsun. Afiyet olsun.
Hmm.
Süreyya Bey'in bahsettiği inovasyon sonucu leblebi tozundan üretilmiş tatlı bu. Sizin için deniyorum. Deniyorum. Denedim. Nefis. Nefis. Ağlamak istiyorum sevgili izleyiciler. Yani değil şu Michael, dünyanın bütün Michael'ları gelse böyle bir lezzet olamaz ya. Gerçekten özel bir lezzet. Ben Süreyya Bey'in yerinde olsam ön sınav yapar öyle veririm müşteriye. Çünkü bunu yemek için para yetmez, hak etmek lazım. Takdir ediyorum, taltif ediyorum, teşekkür ediyorum. Bravo Süreyya Bey.